Aha, geldi bizim Vecihi.
Sezin.
Ha, Vecihi hoş geldin.
Sezin. Sezin. Nereden geliyorum biliyor musun Sezin?
Sen motoru bu halde mi biniyorsun?
Evet.
Ceketin nerede?
Çıkardım hayatım, kapıda çocuklar aldılar.
Pantolonun nerede?
Pantolon değil de şöyle bacaklarıma konulacak bir şeyler vardı. Onları da şurada çıkartırıverdirdim.
Önce güvenli sürüş. Neyse.
Doğru, haklısın. Ama neler geldi başıma.
Neler geldi yine başına?
Kız bu benim insancıkların sevgililerini yakalayayım diye orada burada motorlarla dedektiflik yapıyorum sizin.
Ama ben senin o duymak. <laughs> Bir çıkar şunu, bir çıkar, fenalık geldi.
<laughs> Sizin çıkmıyor. <laughs> Yemin ediyorum çıkmıyor.
Bu nedir yahu?
<laughs> Kız bu ne? Dur bir. Ay dur. Ay. Üf. Bu ne be? kırk derece sıcakta. Beni mahvettiniz. Sizin yüzünüzden şu erkeklerin peşine düştüm. Kim nerede, ne yapıyor, kiminle? Var ya bak fenalık geldi. Ama ne kadar fedakar bir kadınım. Sizin için neler yapıyorum gördüğünüz üzere. Düzgün bir kız, saçım başım.
Gayet düzgün.
Hı.
Sonuç olarak yakaladın mı bari?
Sizin gördüklerim karşısında şoka uğradım.
Diyorsun.
Bak, böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok.
Neler gördün anlat. Yediğin içtiğin seni olsun, gördüğünü anlat bebeğim. <laughs>
For example, yani şöyle anlatayım.
Fill in the blanks.
<laughs> Sevgilisi yanındayken başkalarını göz taramasına tabi tutan adamlar mı desen? Tuvalete gidiyorum hayatım deyip gittikten sonra telefonda fık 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 karşı tarafla mesajlaşanlar mı desen?
Yıllık check-up ve analiz gibi bir şey yani. Anladım.
Gerçekten şok. Şok oldum. Neyse ama bunları görmem çok iyi oluyor. Bu kızları gerçekten gözlerini açtırıyorum, uyanışa geçiriyorum. Bazıları anlıyor, bazıları anlamıyor. Şimdi ne yapayım ben?
Bazıları anlıyor, bazıları anlamıyor, bazıları da taklit ediyor.
Evet. Sezin, bir şey söyleyeceğim. Seni beni taklit eden bir iki tane kız buldum.
Onlara zaten söyledim.
Şimdi onları bir yakalayalım. Biz ne yapalım hayatım?
Vallahi bilemiyorum.
Kız bu gra- groşumu bile çal.
Taklitlerimizden sakınınız.
Orijinalleri burada hayatım.
Aynı zamanda taklitler aslını yaşatır.
Sezin, Kahveci Kuruşçu ve Nazlı Baç.
Teşekkür ediyoruz kendilerine ama yani birazcık da yaratıcı olsunlar canım.
Sezin. Sezin Graham Bell bile aynı. Yani böyle değil. Onlar daha değişik yapmışlar.
Neyse biz Martin'le anlaşacağız zaten.
<laughs>
Onlar Graham'ı alabilirler. Onun son kullanma tarihi doldu.
Kız ben nasıl ayrılırım bundan?
Vallahi o da yani
Bir de bunun senesinin dolması lazım. Çıkışını yapamam. yapamam.
görevini yerine getirsin.
<laughs> İş çıkışını yapmamız için.
Yap, çıktırsın gitsin. <laughs>
<laughs> Güzeldi bu. Çıktırsın gitsin.
Yani.
Neyse size sesleniyorum. Tamam mı? E, taklit edilmek güzel. Çünkü asıllarız biz. Ama hani e, haddinizi de bilin ne olur. Haddini bil. Sen haddini haddini bil. Kendine gel. Sen kendine kendine gel.
Kendine kendine gel.
<laughs> Neyse hayatım. Şş.
Atmasaydın keşke iki, iki bin beş yüz euroluk telefonu.
Ay. <laughs> Mikrofonu. Neyse hayatım, bunca gör.
Te pardon mikrofon.
Sen bütün teknolojik ürünlerle e, haşır neşir olduğun için sizin. Ay Allah'ım, bunu, bunun var stüdyosunda her şey var bu prodüksiyon şirketinde bu sizin. Neler var neler. Evinde ayrı, yazlığında ayrı, kışlığında ayrı, orada ayrı, burada ayrı. Maşallah Sezin'cim, yani yatırımların bol bol. Anladın mı? Neyse hayatım, şimdi sana harika bir ritüel yaptıracağım. Adı ne peki ritüelimizin? Aşkından çıldıracak, sana mesaj atacak ritüeli. Senin aşkından daha önce zaten çıldırmıştı bu adam ya da kız. Ama şimdi artık seni aramıyor, sana mesaj yazmıyor ve senden gitti hayatım. Çıldırmış olan insanı bir daha çıldırtıp sana geri getireceğiz. Ne dersin? Bence çok iyi fikir. Şimdi bunlar beni çıldırttılar. Ben de dedim ki seni, sen beni çıldırttıysan ben seni çıldırtacağım. <laughs> Bu ritüeli yaptım kız. Bak öyle araştırdım araştırdım ben ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Bu İskandinavlar, İskandinavlar böyle Vikingler vardı ya sizin. Hani böyle değişik kafalarında şeyler var, böyle gemilerle gidiyorlardı. Na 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 na. Bu Vikingler, İskandinavlar, İskandinavya'da böyle ritüeller yapıyorlarmış. Benim de çok ilgimi çekti. Çünkü ben böyle kadim bilgiler ve bu tarz böyle mistik şeylere ya da mitolojideki ritüellere e, böyle bir esinlenmek için mutlaka okur bakarım. Bundan çok etkilendim. Çok güçlü bir ritüelmiş. Dedim ki e, bunu yaptım, başardım. E şimdi de benim kanalıma abone olan herkese tabii ki bu eşsiz bilgiyi sunmam gerekiyor. Ve insanlığa hizmetimi böyle göstermiş oldum hayatım. Ne diyorsun?
Süper. Bir de İskandinav koltuk vardı eskiden.
<laughs> Bizim evde vardı o.
Evet, doksanlı yıllarda yaşayan herkesin evinde bir İskandinav <chuckles> seksen sonlarında başladı, doksan sonlarına kadar devam etti.
İskandinav. Biz seksenli yıllarda. seksen sekiz falan, sekiz dokuz yaşındaydım çünkü ben biliyorum.
Evet. Hepimizde vardı bir İskandinav koltuk.
İskandinav böyle bir de onun böyle süngerleri vardı.
Evet.
Üstünde zıplıyorduk. Çok güzeldi.
Evet. Kırılıyordu sonra onlar <laughs>
<laughs> Fakir, fakir sandalyeleri miydi? Şeyleri, koltuk takımı. Neyse ama çok güzeldi ve çok mutlu bir çocukluğum vardı tabii ki. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu İskandinavlar böyle ritüel yapıp yapıp hayatım, hayatlarında e, istediklerini hayatlarına çekiyorlarmış. Ben de dedim ki bunu bir deneyeyim. Denedim, gördüm ve muhteşem bir şey çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. O yüzden gerçekten sana getirdim bu ritüeli. E, getirmenin de bir bedeli var hayatım. Abone olmazsan anlatmıyorum.
<laughs> Ol! Çabuk ol! Çabuk abone ol lütfen. Bak hayatım. Şöyle dur. Saçımı başımı dağıtmadan. Bak şurada abone ol. Hı. Beğeni yap. Instagram'a gel. Bir de bildirimleri aç. Bak. Önce sen bu ritüellerden tabii ki faydalan, olur mu? Şimdi aşkım ne yapacağız? Güzel çalışmamız için sana malzemeleri vereceğim. Birlikte mutfağa gideceğiz ve bu işi halledeceğiz. Çünkü bol malzemeli, bol zamos. Öyle miydi kız o? Ee, bol malzemeli e, çok güzel bir ritüel çalışması ve mutfak bölgesinde yapılıyor. O yüzden ananı falan, yani kardeşini kim, ablanı ablanı mutfaktan çıkar. Ee, ben bir e, tatlı yapacağım falan deyip böyle, çünkü bayağı bir şey yapıyoruz. <laughs> Mutfağın sende olması lazım yani. Erkekler de yapabilir bunu tabii ki. Ee, bir bak bakalım nasıl bir ritüel. Hadi gel bakalım. Malzemelerimiz bunlar. Kağıda seni aramasını, mesaj atmasını, sana geri dönmesini istediğin sevgilinin adını yaz lütfen. Ben X dedim. Ve kaşığına bu kağıdı koy. İster toz şeker, ister kesme şeker koy ve ateşte tutmaya başla. Herkesin ocağı aynı olmayabilir. Ateşli ocaklarda çok daha hızlı bir şekilde hem e, şeker eriyor hem de kağıt daha hızlı bir şekilde e, yanıyor. Ama eğer senin de böyle bir ocağın varsa bir müddet bunu lütfen tut. Gördüğün gibi yanmaya başladı kağıdımız ve o sevgilin aynı bu ateşler gibi sana çılgınca aşık olarak geri dönecek. Kağıdının yanmasını bekleyip şekerlerimizin de erimesini bekleyeceğiz. Ve şekerlerimiz de erimeye başladı. Sevgilinle sen yeniden bir araya geldiğinizde böyle tatlı tatlı birbirinizle daima iyilik içinde iletişime geçmiş olacaksınız. Sağlıklı ve tatlı bir ilişkiniz de olacak tabii ki. Şekeri o yüzden kullanıyoruz. Gördüğün gibi şeker karamelize oldu. Hatta çok çok eridi. Kağıdımız da kendiliğinden gördüğünüz gibi küle döndü. Bu kadar hızlı bir oluşum sevgilinin sana geri döneceğine de işaret elbette. Bunu senin niyetin için yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şekerimi bir toprağa ve şuradaki külleri bir toprağa serpeceğim. Gördüğün gibi artık şekerimiz iyice eridi, kağıdımız yandı ve şimdi şöyle güzel bir toprağın içine sevgilim bana döndü. Öyle de oldu deyip toprak elementiyle buluştur ritüelini Ve bunu artık kenarda bir yerde beklet. Şimdi hayatım tatlı konuşalım. Tatlı yiyelim. Tatlı tatlı bu adamı getirelim. Aşkından çıldıra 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 gelsin. Ne yaptık? Onun ismini böyle şekerledik, şekerlere buladık. Şeker şeker sana gelecek. O mesaj da senin telefonuna gelecek, sen de bana göndereceksin hayatım. Bir şey söyleyeceğim. Gelen mesajları bir de screenshot yapıp bana Instagram D M'den bir atsanız. İsimlerinizi silin. Zaten ben sildiriyorum onları. Öyle yayınlıyoruz. Hani o uyudun mu? İşte ne yapıyorsun falanlar filanlar. Ee, benimle paylaşırsan sevinirim. Çünkü bu ritüel sayesinde sabah olmadan o mesaj sana geliyor olacak, emin ol. Gayet kolay aslında. Yapım aşamasını da gördün. Ee, bir elli saniye falan yani bir dakikalık bir şey bile değil. O yüzden lütfen yap, olur mu? Hadi bakalım o zaman seni bu güzel çalışman için mutfağa bırakırken sen de bana abone olarak bir minnettarlık duygusu bırakabilirsin hayatım. Aynı zamanda bildirimleri açıp Instagram'a gelip pıt bu videoyu tabii ki de sonuna kadar izleyip atlamadan ee, pıtlat yani. E, ben gideyim artık. Hadi bakalım şeker tadında bu adamları, bu kızları çıldırta çıldırta kendine getir hayatım. Çok öptüm seni. Bye bye.